Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sizlerle kemik suyunun faydaları ve kemik suyunun yapımı hazırlanışı kürünü sizlerle paylaşacağız. Evet değerli canlar, kemik suyu özellikle gelişim dönemindeki çocuklar, gençler başta olmak üzere her yaş grubundaki insanların bağışıklık sisteminin zayıflamasının önüne geçiyor ve onları zararlı etkenlere karşı bağışıklık sistemlerini daima güçlü tutuyor. Kemik suyunun faydalarına bakıldığında kemik suyunun içerisinde yaşlanma karşıtı özellikler barındırması sayesinde genç ve zinde kalmak isteyenlerin tüketebileceği cazip bir besin kaynağı olmakla birlikte vücudu enflamasyon kaynaklı hastalıklara karşı da savaş açmakta ve vücudun direncini korumaktadır. Kemik suyunun yararları, kemik suyunda bulunan kolajen, kondroitin ve glikozamin zayıflayan kıkırdak dokusunu güçlendirir ve kemik sağlığına destek olur. Kemik suyu ameliyat ve ciddi kazalar sonucu oluşan yaraların daha hızlı bir şekilde iyileşmesine destek olur. Kemik suyu aynı zamanda içerdiği kolajen, jelatin sayesinde cildi yaşlanmaya ve kırışıklıklara karşı da koruyor. Aynı zamanda saçları ve tırnakları da güçlendiriyor. Kış aylarında ve mevsim geçişlerinde grip ve nezle gibi durumların önüne geçmede ve mikroplara karşı savaş açmada en güçlü silahlardan ve etkili çözümlerden biridir. Bağırsak sağlığı için çok önemlidir kemik suyu. Malumunuz bağırsak için artık ikinci beyin deniyor. Bağırsak florasının düzenlenmesinde kemik suyunun çok büyük faydası olduğu bilinen bir gerçek. Yani direkt olarak sağlığınızı etkiliyor. Kemiği oluşturan kolajen suda erime özelliği düşük ama kendisi çok besleyici bir maddedir. Bu madde tek başına bile temel besin öğelerinin alınmasına ve yapımına olanak sağlar. Aynı zamanda kemik suyunun içeriğinde bulunan arginin amino asidi inflamasyon mekanizmalarını durmasını ve kilo alma sürecini yavaşlatır ve insanların mevcut kilolarının bedeninde daha az zarara sebep olmasına e, vesile olur.
Aynı zamanda kemik suyu menopoz döneminde e, menopoz dönemi yaşayan kadınların kemik erimeleri fazla görülür. Menopoz dönemindeki kemik erimesine de karşı etkili bir çözümdür. Kemik suyu tüketimi kadınların menopoz dönemlerinde bir hayli işe yaradığı tespit edilmiştir. Elbette sadece bu dönemde değil, önceki dönemlerde de kemik suyu tüketilirse, yani adet dönemindeki sancılar da yaşanmasını e, engelleyebilir. Kemik suyu içerisinde bulunan glisin ve arginin gibi birçok amino asit güçlü anti-inflamatuar etkilere sahiptir. Özellikle arginin obezite ile ilişkili iltihaplarla mücadeleye yardımcı olur. Yapılan çalışmalar kandaki yüksek arginin obez kadınlardaki iltihaplanmanın azalması ile ilişkili olduğu belirtilmiştir. Kemiğin içinde yer alan ilik, vücudun bağışıklık sistemiyle birebir bağlantılı olan trombosit, eritrosit ve lökosit hücrelerinin üreyerek çoğalmasına katkı sağlar. Kemik ilikleri soğuğa karşı koruyucu olmasının yanında hastalık dönemi olduğunda daha kısa sürede hastalığın atlatılmasına yardımcı olmaktadır. Beynin iyileşmesinde rol oynayan hormonlara iyi geldiği kanıtlanmıştır. Depresyon belirtilerini azaltır ve ruh halinizi dengede tutar, dengeli bir şekilde ruh halinizi dengeler. Geçirgen bağırsak e, sendromunuzu iyileştirmek için çok yararlıdır. Bağırsak duvarınızdaki delikleri kemik suyu içeriğindeki kolajen ile onarabilir. Böylece yaşadığınız rahatsızlık, depresyon, kanser, diyabet gibi sayısız hastalığı hem tedavi edebilir hem de kendinizi bu hastalıklara karşı koruyabilirsiniz. Kemik suyu ile ilgili yapılan çalışmalar düzenli olarak kemik suyuna çorba içmenin tokluğu arttırabileceğini, kalori alınımını düşürebileceğini ve zaman içinde kilo vermeyi sağlayabileceğini göstermiştir. Evet değerli canlar, kemik suyu e, yapabilmek için e, kemik suyu e, yapabilmek için gerekli malzemelerimiz bir ile bir buçuk kilogram kadar ilikli e, kemik alıyorsunuz kendi kasabınızdan. Buna tuz ekliyorsunuz. Defne yaprağı ve defne yaprağı dışında arzu ederseniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Yine tane karabiber ve kireçsiz saf bir suyu kullanmanız gerekiyor. Kemik suyu tarifi için E, kemikleri en az iki saat süresince temiz suda bekletip güzelce yıkama işleminde bulunmanız gerekiyor. Bekletme zamanı kemiğinizin durumuna göre farklılık gösterebilir. Ancak kemikleri bir gece önceden suya e, yatırmak en ideal olanıdır. Şayet zamanınız yoksa kemiğinizi direkt olarak tencerenize koyup iyice kaynatarak kanının ve kirinin temizlenmesini sağlayın. Ardından kaynattığınız bu suyu kullanmadan dökün. Sonrasında iyice arındır, arındırmış olduğunuz kemiğinizi büyük bir tencereye koyun. Üzerini üç dört parmak geçecek şekilde suyunuzu ilave edin ve tencerenizin altını açın. Ardından suyunuz kaynadığı zaman ocağınızın altını kısın. Kaynadıkça suyun yüzeyinde beliren kahverengi küpükleri kaşık yardımıyla toplayıp atın. Hiç küpük kalmayıncaya dek kaynatma işlemine devam edin. Bu aşamada ise üzerine tuz, tane karabiber, defne yaprağı olmak üzere isteğe bağlı olarak başka baharatlar da ilave edebilirsiniz. Kemik suyu en az altı saat kadar kısık ateş üzerinde kaynatılması tavsiye edilir. Eğer bu kadar yeterli süreniz yoksa, zamanınız yoksa o halde düdüklü tencere kullanarak iki saat süresi içerisinde lezzetli bir kemik suyu hazırlayabilirsiniz. Evet değerli canlar, kemik suyunun faydaları ve kemik suyunun kürü ile hazırlanışı ile ilgili videomuzun da böylece sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.